Panik atakla panik bozukluk arasındaki farktan da biraz bahsedeyim. Çünkü eminim hepiniz internete girip birçok şeyi araştırıyorsunuz. Aslında bugün konuştuğumuz konu panik bozukluk. Fakat halk arasında ya da basında yaygın olarak panikatak olduğu için panikatak olarak biz de devam edeceğiz. Söylemek istediğim şu. Herkes herhangi bir sebeple panikatak geçirebilir. Örneğin aşırı uykusuzsunuz, çok yoruldunuz. Bir şekilde bir panikatak geçirirsiniz ve orada biter, konu kapanır. Ya da tiroid hastası, kalp hastası ya da böbrek hastasısınızdır. Panikatak size bir dönem gelir, tedavinizle sonra düzelir. Benim bahsettiğim bu değil. Benim bahsettiğim ilaç, madde, tıbbi ya da psikiyatrik herhangi bir durum yok iken ortaya çıkan panik atakları. Bugün konuştuğumuz konu bu. Eğer ölüm ya da çıldırma korkusu bir aydan fazla sürüyorsa biz bu duruma panik bozukluk diyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Benim yaklaşık 10 yıl önce bir kez panikatak geçirmiş. 10 yıldır bir daha atak geçirmemiş. Ama her gün, her sabah panikatak geçiririm korkusuyla uyanıp panikatak geçiririm korkusuyla uyuyan bir danışanım var. Yani söylemek istediğim, panik atakta yıllarca sadece beklenti sıkıntısı mevcut olabilir. Yani hiçbir fiziksel belirti olmadan.